Bizler AS Robotic olarak şu an ağaç makineleri fuarında bulunuyoruz. AS Robotic aslında ağaç makineleri sektörüne ve bunun gibi gıda, otomotiv, beyaz eşya sektörlerine de yenilik getirmek isteyen bir oluşum. Tüm mühendislik ekibimizle, tasarımcımızla, programcımızla yapmak istediğimiz aslında sektörün ihtiyaçlarına çözüm sunabilmek ve bununla beraber sadece ağaç makineleri sektörü değil, farklı sektörlere de yine inovatif ve değişik çözümler sunabilmek. Şu an bizi ziyaret eden tüm müşterilerimize, tüm partnerlerimize, iş ortaklarımıza ben çok teşekkür ederim bize olan güvenlerinden dolayı ve bundan sonra da tüm iş ortaklarımızla veya partnerlerimizle güzel işler yapacağımıza da eminim.